Arkadaşlar üstüm Priest Titan STR set. Defansımı buradan alıyorum. İnt BP olarak oynuyorum. Bir elimde Mage 7 var. Quest olarak geçiyor. Bir elim Fire Guard Ember artı 6 olarak takıyorum. Şu anki takı kombinasyonu full defansa yönelik bir şekilde oynuyor. Defans olarak da takılarım ve yüzüklerimi hiç değiştirmiyorum bu arada. Older Master Priest Earring yüzük kullanıyorum. Defans pendant olarak da Older Courage pendant kullanıyorum. 23 def ve 8 STR'yi buradan almam benim çok işime geliyor. Master Belt of Courage kullanıyorum. Belt olarak da. Knight'ta da sos olarak geçiyor. Dual Hero var. Ring olarak da. Bunların hepsi old arkadaşlar. Bilginiz olsun. Full def halimle 2572 defansım var. Atağım var, çok özür dilerim. Defansım da 1300. Full STR halime geçmek istediğimde de beltimi değiştiriyorum ve pendantımı değiştiriyorum. Older STR Necklace kullanıyorum. Neck olarak. Belt olarak da Belt of STR kullanıyorum. Bu da full STR halimle birlikte. AP'm 2667, defim 1264 oluyor. Kalkanlı full STR halimle de atam 1762, defansım 1618 oluyor. Bir de son olarak arkadaşlar full defans takılı ve kalkanlı olarak da AP'm 1697, defansım da 1654. Videonun geri kalan ilerleyen yerlerinde kalkanlı vurduğum damage'leri, full STR ve full defans vurduğum damage'leri de görecek. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Gel babacım bakayım, mageler burayı dümdüz etti. Yürü. Bizim yürü yürü yürü, magelerin vurduğu yere doğru yürüsene. Önüne toru açtım. Aynı Z'den sürün kanka. Ben de geldim. Ben de geldim. Yürü kanka ileriye doğru. Full sür. Full sür. Alfa doğru sür. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı vura vura gel kanka. İç içe oynayın. Olabildiğince gel şuraya. Çok güzelsin. Gel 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 gel. Önüme toru açtım. Oyna oyna oyna, tek Z oyna. Tek Z oyna içine. İçine tek Z oyna. Yürü psikopatın kafasına doğru yürü. Bana geldiler. Benim kafama gel. Dön. Devam et. Devam et. Devam et. Varıyor var önümde. Varıyor'u parazitini düşürdüm. Gonzales. Kutsal'ın kafasına doğru yürüsene. Kutsal'ın önüne attım toru. Devam et abi. Devam et abi. Devam et. Devam et. Devam et. Uf. Peki oha amına koyayım demişe bak. Devam et kanka. İçin bak. Torunu verdim. Yer burayı. Z'den tek Z oyna. Tek Z oyna. Tek Z oyna bak. Hiçbir şey yapamazlar. Kanka ben seri spike atıyorum. Tek Z oynayın içimde yeter. Yürü önüne torunu ver. Devam et baba.
Sağa doğru döndüm, Bedo'ya doğru gelsene Bedo'ya. Gel Bedo'ya yanıma. Gel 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 gel. Düştü. Devam et önüne. Devam et önüne. Ben taktım kalkanı, yürü. Yılanlayın abi. Okçu style oynayın. Sağlığı kutsalın kafasındalar bak. Devil var bak. Paraziti düştü. 772 Malisli. Jagger var. Gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. Gel. Onun Malisini verdim. Şimdi patla. Çok güzelsin. Döndün arkana, için var. Kafama bir tor açtım. Oyna içine tek Z'den. Tek Z'den kapan iç içe. İç içe kapan. İç içe kapan. Tek Z oyna. Birilerinin paraziti düştü de. Kanka bana minör tutacağım derken oynayamıyorsun. Bak şey yapma çok. Bırak ben öleyim. Okçularda yap sadece onu. Senin damage'ine ihtiyacım var çünkü. Sen biliyorsun. Ben damage atıyorum zaten de. Tek Z, tek Z, tek Z, tek Z. Yürü Priest'ine gel. Janti'ye gel. Gel Janti'ye. Okçuların cover'ını ben aldım. Sen Janti'yi kes. Sonra gel kafama. Gel kafama. Önüme toru verdim. Oynayın önünüze toru. Öndeki adama minör bak. Öndeki asas kim geçiyorsa ona şeyinizi çevirin. Kankam. Ya iki yiyeceksin okçu. Hala da üstüme koşuyorsun. Sağlı devam et. Sağlı devam et. İçeriye doğru devam et. Devam et. Arkan geldi. Arkan mı? İçindeki roket parazitli. Bunu kestim ben. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Toplan şeyi. Tek adam ol. Kafama gel. Kafama gel. Kafama gel. Kafama gel. Kafama gel. Baba aldım bir teklini. Babanın arkasına dön. Gelin abi benle oynayın. Bak önün torlu bu arada. Ben tanklıyorum kanka. Yürü yürü. Yar burayı. Yar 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 yar. Kendi kürümü aldım. Tüm var. Sollu gelsene. Sağlı bir anda tepeye döndün. Direkt önüne açtım toru. Açtım önün torlu. Önün torlu oynayın baba. Tek Z'den oynayın. Tek Z'den oynayın. Tek Z'den oynayın. Eritiriz burayı. Tek Z'den oyna. Arrow aldım tekini kanka.
Arkada arçılar.
Baba senin de aldım tekini. Paraziti düştü Pellegrino'nun. Arkam var. Yok. Gel benle. Gel benle. Beni gör bak. Solda adamlar var bak. Yanımda adamlar var benim. Önüme toru açtım. Önüm torlu. Oyna benle. Oyna benle yürü. Yürü sür üstlerine kanka bunların ırkla beraber. Sağlı gel hafiften varıyorları yakalaması daha kolay olur.
Kanka dön ön kapıya. Dön ön kapıya. Alfa doğru gel arkana. Açılsana öne. Asaslar yürü önden. Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri, çık geri. Ben kaldım geride. Çık. Çık çık. Beni oynatır relax. Çık sen. Çık. Oyna şuraya. Oyna, içine gelenlere oynaya oynaya çık. Yürü şimdi sür üstlerine. Şimdi yürü. Yürü önüne toru açacağım, yürü. Önün var ya torlu baba. Tek Z'den yürü. Tek Z'den yürü. Demeç yiyen geri çıksın kanka. Tek Z, tek Z, tek Z. Erir herkes. Irk erir. Tek Z'den oyna. Ben de ataktayım babacığım. Oyna tek Z. Dağılmadan oyna. Yürü onların ön kapıya doğru sür. Beni gör gel. Geldin yanıma. Ben buna daldım. Gel yanıma. Yapış şu Priest'e. Yapış şu Priest'e. Yapış bu Priest'e. Yapış Mage'yi tutacağım diye uğraşıyor. Yapış. Mal. Ya neyine uğraştırıyor? Dön baba. Yürü önüne, Priest'i gördün. Uza uza yol yemez. Paraziti düş. Tüh, patla. Arkasındaki Warrior'a dön sonra. Arkasındaki Warrior'a dön. Öndeki Tosun da toru düştü. Onu da ye. Tosun da sizde. Onun ötekini de yedim baba. Çok güzelsin. Gel hemen yanıma. Priest'ini gördün mü? Ayrının kafasına doğru toru aç. Sür önüne. Sür abi. Aynı Z'den oynayın. Aynı Z'den oynayın beraber. Yürü bizim bowl'a doğru aynı Z'den sürün abi. Dikkat edin magelere. Magelere patlamasın bir. Dikkat edin, yürü. Kanka geri çık bir tık. Önüne kanka kafanıza toru aç.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All of my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.